Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav. Bugün sizinle merakla beklediğim gerçekten bir üründü. Amazfit'in Türkiye'ye bir giriş yaptı biliyorsunuz Amazfit markası ve iki tane ürünü kutusunu açacağız ve önümüzdeki günlerde de her ikisini birden inceleyeceğim. Yani bu markayı belki bilmeyenler için e, bu markadan belki biraz bahsetmek lazım. Gerçekten çok enteresan ve çok iyi bir marka. Bu Amazfit markası Huami'ye ait bir marka ve Huami de e, şöyle söyleyelim, Xiaomi'nin Mi Band beşlerini falan yapan üretici diyebiliriz. Ve çok büyük bir üretici arkadaşlar. Amerika'da falan da borsaya giriş yapan ilk donanım, Çinli donanım üreticisi Huami. Onun bir markası Amazfit ve Amazfit markasına baktığımız zaman da belki dediğim gibi çok hani birçok insan bilmeyebilir ama Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve Japonya dahil olmak üzere yetmişten fazla ülke ve bölgede markanın yer aldığını görüyoruz. Bununla beraber çok enteresan bir şey söyleyeceğim size. Şimdi bu Çin'de, Almanya'da, Fransa'da, Rusya'da ve Brezilya'da da Amazfit ürünlerinin en çok satan akıllı ürünler olduğunu, giyilebilir ürünler olduğunu da belirtelim arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir firmadan bahsediyoruz. Ürünlerin içinde gerçekten de inanılmaz teknolojiler var. Zaten uygulamasıyla beraber Zepp diye bir uygulaması var. Bunu da zaten göstereceğim size. O uygulama da çok gelişmiş ama asıl ürünlerin içindeki mesela bu BioTracker iki P B G diye bir biyolojik izleme optik sensörü var. Yani gerçekten de inanılmaz bir teknoloji. altı eksenli hızlanma sensörü var arkadaşlar. üç eksenli jeomanyetik sensör var içinde. Hava basıncı sensörü var. Jiroskoplar var arkadaşlar içinde. Ortam ışığı sensörü var. Aramalar ve müzik çalma ve sesli için hoparlör ve mikrofon da arkadaşlar burada bulunuyor. Bununla beraber bu ürünün arkadaşlar özellikle şu Amazfit G T R ikiden şu anda bunu daha incelemedim, bunu biliyorum ama bu ürünün de arkadaşlar Amazon Alexa ile entegrasyonu da sahip. Yani ben dediğim gibi kullanmıyorum ama bu tarz dediğim gibi teknolojileri de destekleyen bir akıllı saatten bahsediyoruz. Gerçekten de çok ama çok iyi bir akıllı saat. İkisi de çok iyi bir akıllı saat. Dediğim gibi yuvarlak ekran isteyenler için işte G T R iki ama dediğim gibi biraz daha kare gibi dikdörtgenimsi bir ekran isteyen insanlar içinse G T S iki arkadaşlar burada kullanıma sunulmuş. Ben dediğim gibi her iki ürünü de kutusunu açacağım. Dilerseniz ilk önce G T R ikiden başlayalım. Hakikaten ben de çok fazla merak ediyorum çünkü bu ürünü. Evet, hemen şuradan açalım arkadaşlar kutuyu. Burada tabii ki garanti belgesi var ve kullanma kılavuzunu da burada görebiliyoruz. Hemen şuradan arkadaşlar açılıyor. Buradan da bu şekilde açalım. Ve buradan arkadaşlar saatimizi çıkartacağız. Kutuyu çıkarttığımızda bizi yine Amazfit logosu burada karşılıyor. Hemen şöyle saati çıkartacağım. Ve saat de şu anda karşımızda. Bu şekilde güzel böyle bir şey koymuşlar. Jelatin koymuşlar buraya. Sanki saat gerçekten de saatin şekli varmış gibi. Bu da gerçekten güzel olmuş. Şimdi dilerseniz hemen şuradan saati çıkartalım. Evet, saati buradan çıkarttım şu anda arkadaşlar. Hemen buradan da bunun jelatinini çıkartacağım. Şunlara çok zarar vermeden.
Evet, ondan sonra diyorsunuz abi çok zarar veriyorsun kutuyu açarken diye. <laughs> Evet. Şu an saat karşımızda. Yani şunu çok net söyleyebilirim. İnanılmaz kaliteli görünen bir saat. Yani uzun zamandan beri gerçekten bu kadar kaliteli görünen bir saat görmemiştim. Çok güzel bir üst tarafta özel bir cam var arkadaşlar. Bu üç D Gorilla Glass bir cam var. Ve burada hiçbir şekilde arkadaşlar parmak izi bırakmayan bir cam. Yani şu an ne kadar görülüyor bilmiyorum ama hiçbir şekilde parmak izi de burada bırakmıyor. Bu oldukça güzel. Kutu içinden başka bir şey çıkacak mı bakalım. Tabii ki burada neyimiz var? Bir adet şarj kablomuz burada. Hemen onu da çıkartalım. Tabii buradan şuradan da yırtabiliriz. Güzel de yer yapmışlar. Bunu yırttığımız zaman da şu şekilde arkadaşlar şarj sistemini de buradan çıkartıyoruz. Bu biraz dediğim gibi şarj aleti e, biraz küçük mü diyorsunuz? Yani çok da dediğim gibi şey değil ama e, hani küçük değil bana sorarsanız. E, belki küçük olması da en azından yanınıza taşıma açısından falan filan da bir avantajı olabilir. Burada dediğim gibi e, uzun da gayet de uzun arkadaşlar. Yani normalde şarj kablosu da dediğim gibi oldukça uzun ve güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Başka bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Burada tabii ki başka bir şey daha var. Hemen buradan bakalım neyimiz var. Kullanma kılavuzumuz var arkadaşlar burada. Baş, burada başka bir şey var mı? Yok. Burada da kullanma kılavuzunu koyduklarını görüyoruz. Şimdi akıllı saatler tarafındaki en önemli şeylerden bir tanesi tabii ki şu. Şimdi şöyle söyleyelim. Mesela hayatım bir şey sorabilir miyim sana?
Tabii.
Ee, sen akıllı saat olarak ne kullanıyorsun?
Ben Apple Watch kullanıyorum.
E ama yok kolunda.
Evet, artık kullanmıyorum çünkü artık şarj etmekten çok bunaldım. Her gün şarj etmek zorunda kalıyorum.
<laughs> Yani her gün şarj ediyordun değil mi onu?
Sıkıldım yani. Tabii tabii her gün istisnasız.
Bitiyor değil mi yani?
Biraz çabuk bitiyor bence.
İşte dediğim gibi bu akıllı saatlerde arkadaşlar böyle bir problem yok. Şimdi baktığımız zaman G T R ikinin biraz teknik özelliklerinden baş, bahsedelim. Bu üründe arkadaşlar bir nokta otuz dokuz inç boyutunda AMOLED bir ekran var ve dört yüz elli dört çarpı dört yüz elli dört pikselli üç yüz yirmi altı P P I'ye kadar çıkan da bir yoğunluk var arkadaşlar. Hatta bunu açalım. Bu açılırken ben biraz dediğim gibi öze-, özelliklerinden bahsetmek istiyorum size. Şimdi şunu da söyleyelim. Bu, e, saatin hem Android'lerle hem de arkadaşlar iOS'ta çalıştığını söyleyelim. Yani bu konuda herhangi bir şekilde problem yaşamayacaksınız. Bu Zepp aplikasyonu hem Android için hem de iOS için kullanılabiliyor. Ve dediğim gibi üzerinde o kadar çok sensör var ki bu sensörler sizin doksandan fazla spor yapabilmenizin de olanağını sağlıyor size ve bunlarla ilgili de ciddi anlamda veri topluyor. Bununla beraber arkadaşlar uyku takip sisteminin mükemmel olduğu söyleniyor. Zaten test yapacağız, hep beraber göreceğiz. Kendi dilimizi seçelim. Bu arada da bunu yapılandırmış olalım. Hatta diyor ki hemen buradan e, uygulamayı indirin. Uygulamayı indirdik. Hemen uygulamayı açıyorum arkadaşlar. Buradan bir adet hesap oluşturmamız lazım. Evet arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi kendi hemen kullanıcı adınızı oluşturabiliyorsunuz. Cinsiyet erkek diyelim. E, doğum tarihimizi girelim. Ayımızı seçiyoruz buradan. Buradan da hemen ne yapıyoruz? Yılımızı seçiyoruz. Biraz daha gerilere gitme.
<laughs> Çok yere gittim. Evet, buradan bunu seçiyoruz arkadaşlar. Şubat bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Boyumuzu seçelim. Boyumuz kaçtı? bir seksen sekiz falandı. Hemen buradan kilomuzu da seçelim. Kilomuz da e, buradan doksan beş diyelim. Ya doksan altı diyelim. Kendimizi kandırmayalım. <laughs> Kendimizi kandırmayalım. Evet, buradaki hedef uykuyu falan filan bu şekilde kalabilir. Zepp uygulamasının izin vermemiz lazım bazı şeylere tabii ki. Gördüğünüz üzere eşleştirilmiş cihaz yok. Cihaz yok. Eşleştirmek için dokunun diyor. Hemen dokunalım arkadaşlar. Buradan tabii ki saatimiz. Bu arada tabii ki bakın birçok ürün var arkadaşlar burada. Yani saat, bileklik, kulaklık, tartı, koşu bandı ve akıllı ayakkabılar var. Bu da şu anda tabii Türkiye'de yok şu an bunlar ama özellikle koşu bandını akıllı ayakkabı gibi bir sistemle kendi ekosistemini şirketin kendisi kurabildiğini görüyoruz. Hep beraber ben de çok fazla merak ediyorum arkadaşlar. Bunları göreceğiz. Hemen bir saatimizi yapılandıralım. Q R kod hemen şuradan taratalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşleştiriliyor dedi. Çok basit bir şekilde eşleştiriliyor. Gördüğünüz gibi şu anda direkt olarak onay geldi. Ve, ve şu anda bunların ikisini eşleştiriyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde eşleştirme Türkçe bir şekilde devam ediyor. Bunu söyleyelim. Ee, bunu nasıl kullanacağımızı da bize gösteriyor. Bu da bence oldukça güzel. Şu anda zaten saat geldi. Bence bu akıllı saatlerdeki en önemli şeylerden bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar e, bu akıllı saatlerin geçişleri. Buradaki geçişler de bence oldukça güzel görülüyor. Şu anda bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Bakın bu güncelleme mesela direkt olarak geldi ve güncelleme direkt olarak aktarılıyor. Biz bu güncelleme devam ederken dilerseniz hemen G T S ikiye geçelim. G T S ikinin bize kutu içeriğiyle ne sunduğuna yakından bakalım. Hemen bunun da kılıfını buradan yırtıyoruz. G T S ikinin de açıkçası tasarımını oldukça fazla merak ediyorum. Bunu bize ne sunacak? Bunu da buradan açalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar kutunun açıldığını görüyoruz. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş kutusu da. Oldukça da kaliteli görünüyor. Yine Amazfit logosunu burada görüyoruz. Bu da gerçekten güzel. Yine saat bizi karşılıyor arkadaşlar ve yine bu e, sanki gerçekten de saat çalışıyormuş gibi bir hissiyat da bırakıyor. Ya ben oldukça beğendim. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu şekilde buradan açtığımız zaman saati görüyoruz. Bu saatin biraz daha sportif bir saat olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu biraz daha sportif bir saat ve şöyle söyleyeyim, yan taraflarındaki bu alüminyumla beraber tek kelimeyle muhteşem görünüyor arkadaşlar saat. Yani çok aşırı derece kaliteli görünüyor. Yani gerçekten çok kaliteli görünüyor. Ben saati çok ama çok beğendim. G T R ikinin arkadaşlar klasik modeli bu arada bizdeki. Bu tabii ki deri bir kayışla geliyor. Bunda ise silikon bir e, kordon var. Açıkçası ben bunların ikisini birlikte kullanacağım. Arada bir fark olacak mı olmayacak mı zaten bunu hep beraber göreceğiz. Hatta hemen buradan sensörlerini burada arkadaşlar tutan gördüğünüz gibi böyle bir şey de var. Yani şu arkadaki bu cam yapı tek kelimeyle muhteşem görünüyor. Yani çok net söyleyeyim. Çok aşırı derece kaliteli görünüyor. Bu arada şöyle söyleyelim, bu saatlerin camları falan arkadaşlar çizilmelere falan Dayanıklı. Yani bu saatlerin camlarını falan bu şekilde çizemiyorsunuz. Bu saatlerin camları Gorilla Glass'la arkadaşlar korunuyor ve herhangi bir şekilde de problemle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Bu arada bu hala güncellemeye devam ediyor. Hem dönen hem de basılan bir arkadaşlar burada tuş var. E, kutu içinden başka ne çıkıyor? Tabii ki buradan yine şarj kablomuz çıkıyor ve şarj aletimiz çıkıyor. Aynı şekilde şarj aletimizin olduğunu söyleyelim. Yani bununla aynı şarj aleti bunda da kullanılabiliyor. Bunu söyleyelim. Bununla beraber tabii ki burada neyimiz var? Yine olması gereken yasal olarak buraya koymak zorunda zaten firmalar bunu. Kullanma kılavuzunu burada görebiliyoruz. Ya bu ürünlerin şarjı ne kadar gidiyor, ne şekilde şarj oluyor, bunları hep beraber göreceğiz. Dilerseniz bunu da açalım. Tabii ki bunu da açalım. Bunu da başka bir telefonla. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Yani bu saati de e, Oppo Find X'te en azından güncelleştirelim ve onunla eşleştirelim, güncelleştirelim diyorum. E, daha sonra dediğim gibi burada bunun yapılandırmasına girelim arkadaşlar. Ne diyor? Buradan hemen yani gördüğünüz gibi oldukça akıcı. Bu noktada en ufak bir sıkıntı yok. Hemen Türkçe seçelim arkadaşlar. Yine tabii ki burada ne yapıyor? Q R kod istiyor arkadaşlar bizden. Bu Q R kodu da tanıtacağız ve nasıl bir sistem çalışacak. Biraz sonra hep beraber bunun detaylı olarak incelemesini yapabilmiş olacağız. Yani şunu çok net söyleyebilirim arkadaşlar. Her iki saatin de bence en önemli, şu anda gördüğüm kadarıyla en önemli şeylerden bir tanesi kesinlikle kalitesi. Çok kaliteli görünüyor saatler. İkisi de çok kaliteli görünüyor. Ya benim beklediğimden çok daha kaliteli bir saatle kesinlikle karşılaştığımı net bir şekilde söyleyebilirim. Ama önümüzdeki dönemde tabii ki saatlerin bize nasıl bir performans sunacağını hep beraber göreceğiz. Ya dediğim gibi burada şu anda bir Apple Watch kullanıcısı var. Mesela benim eşim şu anda Apple Watch kullanıcısı ama şu an kullanmıyor. <laughs> Apple Watch nerede onu bile bilmiyorum dedi az önce. Ya gerçekten yani. Çünkü neden biliyor musunuz? Yani bu tarz yani bir ürün kullanırken bunları kullanamamaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Yani şarjından dolayı bunu kullanamamaya başlıyorsunuz. Bu tarz ürünlerin ise şarj performansları inanılmaz. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu mesela şu anda akıllı saat, yani bu G T R ikinin dört yüz yetmiş bir miliamper pil gücü var ki şunu çok net söyleyeyim ya, bugüne kadar bir akıllı saatte gördüğümüz ya en yüksek miliamper değerlerinden bir tanesi. Hakikaten şarj tarafında ben çok ama çok iddialı olacağını düşünüyorum. Özellikle tabii ki bu üründe arkadaşlar ortam ışığını algılayıp ona göre de size parlaklığı sunması kesinlikle bir avantaj. Hemen dilerseniz buradan şeyimizi girelim. Kullanıcı adımızı girelim. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela ben e, bu kullanıcı adımla giriş yaptığımda, yani aynen arkadaşlar bu telefonda Find X ikideki kullanıcı adımla buna giriş yaptığım zaman burada G T R ikinin bağlı olduğunu söylemişti. Bu çok enteresan da açıkçası. Yani başka bir kullanıcı adıyla bağlanmamız lazım muhtemelen. Bunu söyleyelim. Burada bir problem yaşayacak mıyız? Hakikaten ben de çok fazla merak ediyorum. Mesela şu anda hemen girelim arkadaşlar burada. Evet, aynen öyle. Muhtemelen böyle bir sorun yaşıyoruz. Yani şu anda mesela aynı kullanıcı adıyla arkadaşlar iki tane ayrı saati farklı telefonlarda kullanamıyoruz gibi görünüyor. Bunda farklı bir mail adresinde arkadaşlar bu saati en azından yapılandıracağız. Bunu en azından görmüş olduk. Ama dediğim gibi şu anda saatimiz açıldı. Ee, burada baktığımız zaman her iki saatin de oldukça güzel olduğunu görüyoruz. Benim için tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi ne?
E, buradaki arkadaşlar menü arasındaki bu geçiş. Menülerde şu anda geçiş tarafında en ufak bir problemle karşı karşıya kalmıyoruz. Gayet de güzel akıcı bir saat arayüzü olduğunu arkadaşlar görebiliyorum. Hemen buradan buna da girelim. Buradan yeni bir bildirim yok diyor. Buradan bastığımız zaman buradaki payı değerimizi gösteriyor. Bu payı değerini de incelemede aktaracağım size. Ama akıcılık tarafında arkadaşlar çok net söylüyorum. En ufak bir sıkıntı yok. Yani beklediğimden çok çok daha iyi arkadaşlar. Kesinlikle beklediğimden çok daha iyi. Akıcı bir arayüzü var, bunu söyleyebiliriz. Zaten detaylı olarak sizlerle incelemede her iki ürünün de bize ne sunduğunu paylaşacağım. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. İki ürünün de kesinlikle arkadaşlar beni ilk şaşırtan şeyinin e, akıllı saatlerin kalitesi olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yani beklediğimden çok daha kaliteli iki tane akıllı saatle karşı karşıyayız. Özellikle arkadaşlar bu G T S ikinin şu alüminyum yan tarafındaki bu yüzey tek yemini muhteşem görünüyor. Burada da arkadaşlar bu krom tarzındaki bu etrafındaki bu halka, bu da çok kaliteli görünüyor arkadaşlar. Dizayn deri kordonuyla falan kesinlikle bu özellikle iş dünyasında bunu kullanıyorsanız memnun kalacaksınız diye düşünüyorum. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Önümüzdeki günlerde ürün incelemesiyle karşınızda olacağım. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.